Hayırlı günler arkadaşlar, merhaba. Bu sabah sessiz çalışmak istedim. Pazar, günlerden pazar. Güzel bir pazar kahvaltısı hazırlamak istedim. Kızımla eşime güzel bir sürpriz yapayım arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, hoş geldiniz mutfağıma, hoş geldiniz bana. Hayata dair her şey Satiye'nin günlüklerine arkadaşlar. Hep bağ bahçe, hep şey dedim. Bu sabah da güzel bir kahvaltılar hazırlayalım. Kahvaltıları dayayalım, döşeyelim, soframızı ayarlayalım. Güzel bir kahvaltı göstereyim sevgili dostlarıma. Görmüştünüz arkadaşlar. İki diş sarımsağla bir baş soğanımı önce melemen yapıyoruz. Pembeleşinceye kadar şöyle bir kavuralım arkadaşlar. Soğanlarımız sotelendi. Biraz da biberle sotelensin. Biberlerimizi soteledik arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Domateslerimizi hemen veriyoruz. Ben de o arada ne yaptım? Şöyle küçük milk misket domateslerimden, salatadan, biberden bir söğüş yaptım. Hemen soframa götürüyorum.
Niye öksürüyor kızım o? Ber- Beren niye öksürüyorsun yavrum? Şunu da al kızım.
Anne şunun suyunu bir kere döküp değiştirdim de.
Değiştirdim tabii. O hem o kadar acı değil, senin dediğin kadar değil o.
Ne bileyim bir kere sitede çok tuzluydu aşırı.
Yok değil, ben baktım tuzuna. Ben öyle biliyorsun, ben tuz ek şey yiyemem. Onu akşam otururken sararız kızım. Sen benim bıraktıklarımı al yavrum.
Sen geç geliyor mu?
Ben buzdolabında limonu bulamıyorum. Aşağıda mı koydum yoksa?
Hayır, kola Fanta'nın altında. Fanta'yı aldım ya oradan.
Tamam, buldum.
Heh, Fanta'yı aldım ya dün.
Buldum.
Altta kaldı.
Buldum, buldum. Onu da bu tarafa koyayım. Kahvaltılığı kızım getirdi arkadaşlar. Evde de vardı benim biraz. Ben de hepsinden koyayım, az az koyayım. Pazar günü özel bir kahvaltı olsun diye uğraşıyorum canlar. Şunu da alalım. Şunu da alalım içinde. O taraf, o tarafa girsin.
Melemenimiz hazır. Bunun artık ne yapacağız? Hemen yumurtasını vereceğiz. Fazla yumurtaya bulamayalım arkadaşlar. İki yumurta yeter buna. Şöyle çekene kadar da kısık ateşte bitsin. Son halini göreceğiz. Nasıl oldu arkadaşlar sizce? Buna pul biber koyabilirsiniz. Üzerine nane serpebilirsiniz.
Yok ya.
Efendim?
Fazla mı kahvaltı?
Sofraya otur canım. Bir beş dakika şey yapacağım, tamam. Geliyorum. İstersen yanıma da gelebilirsin.
Bu iki tane elektrik var. İkisi de bana yanmıyor. Çalışmıyor mu bunun zaten?
Ne onlar?
Şarj aletlerim.
Benimki çalışıyor.
O hayır, şeydeki yatak odasındakilerim. Ha, onların ikisi, ikisi, iki tanesinden bir tanesi elektrik olmaz mı yani?
Ha, bilmiyorum ki. Bir denemek lazım.
Denerim onları ben.
Baba şarjım mı yok?
Efendim yavrum?
Canlar. Kavurmayla sucuk karışık. Tavayı yıkadım. Önce tavamı kurutmam lazım.
Dedim ya, <laughs> bu sabahlık böyle olsun. Getirdiler, getirdikleri gibi de yesinler arkadaşlar. Genç onlar. Kırka kadar boğazlar için arkadaşlar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Kırktan sonra dişler kesmiyor. Ağızlar fazla işlemiyor. Kemikler eriyor. Bir sürü hastalıklar çıkıyor. Gençler her şeyi istediği gibi yesinler arkadaşlar. Sağlıklı olan her şeyi yesinler ama.
Ondan aldım Erdoğan annesi parmakları, bacakları,
Bizim yapamadığımızı, bizim yaşayamadıklarımızı yaşasınlar arkadaşlar. Çayları dökeyim mi bu arada? Hemen ver anneciğim bana. Doğradın mı sıkı? Az mı doğramış?
Hmm.
Ay hemen koydun mu sucuğunu? Ben azıcık şeyi bekle, şey, kavurmayın yağı erisin diye bekledim.
Evet, Tavuk şöyle.
Hmm. Aa, dana. Bak yazıyor orada. Mis gibi koktu. Sucuk baharatı güzelmiş. Azıcık yağ daha koyayım mı? Bu yağ yeter ederim. Yeter mi?
Efendim?
Bu yağ yeter mi? Yeter değil mi? Çok yağlı olmasın. Melemenimiz de var çünkü.
Yumurta nerede?
Yumurtalar buzdolabında. Yeni, şimdi getirdim taze. Şunu da koyalım.
Buradakiler mi?
Evet canım. Hepsini yeni getirdim aşağıda.
Kaç tane getirdin yumurta? Üç, dört.
Buna kaç tane gider sence? İki, üç, iki tane yeter gibi geliyor bana.
Bu ilaçlar ne?
He? Yer, verelim de yaşlara. Bir temizlik yaparım orayı. O bitince de e, buzdolabını bir güzel yıkarım. Ha yıkarım demişim mıstık ya.
Bir kağıt daha, bir kağıt daha alabilirim.
Silerim. Alacağım alacağım alacağım. Şu anda malzeme çok.
Ama işte elektrik tasarruf.
Ozan, Ozan da getirdi ya. Malzeme çok şu anda. Buzdolabı dolu. Hadi canım koy. Koy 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 hadi. Hadi koy. Üç. Yeterli. Heh, onu koyun. Üç yeterli. Karıştırıyorum.
Tuz atmadım.
Sucuk tuzlama atayım mı?
Sen bilirsin onu.
Çok az bir atayım. Bu tuzu öyle bir ince ki.
Benim aldınız mı onu? Ben mi aldım onu?
Olabilir. Çünkü ben tuzumuzdan şey almadım. Ben zaten çoğu yemekte salamura tuz kullanıyorum.
Çok sinek var. Bu ne sinek ya Allah'ım yarabbim.
Canım yağmurdan sonra oldu.
Öyle mi ya?
Az bir yağmur yağdı ya. Ondan sonra oldu böyle. Tamamdır değil mi mıstık?
Hı?
Tamamdır.
Ne?
E, pul, pul biber istiyor musun? Üzerine beren yiyebilirim ki.
Yok yok boş ver ben yersin.
Şöyle. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi soframı. Bakın arkadaşlar.
Gel oğlum gel.
Soframız hazır. Beğendin mi kızım? Güzel oldu değil mi? <laughs> Güzel oldu derken çok özenmedim de. Hani ben birazcık doğallık. Berenim. Şöyle Beren'imin yanına gideyim ben bakalım. Sen ne yapıyorsun sabah sabah?
Oyun.
Ne oynuyorsun? Hadi gel soframıza gel yavrum. Hadi arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Ee, eğer ki fazla bir çekim olmazsa bunu tek şey yapacağım. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Ablam da geliyor mu ablam?
Gelmiyor.